Direkt karşıya gidiyoruz diye böyle gidip geleceğiz. Git gel. Birazcık şu araçları geçelim dedim. Şuraya doğru yürüyelim. Tekneyi atmışlar baksana yani. Gördük çok fazla yere çöp atılmış durumda. Şu an çocuklarımız, gençlerimiz, birçok paydaşımızla birlikte buradayız efendim. Çöplerimizi topluyoruz ama yere çöp atmayın diyoruz.
Güzel bir birliktelik oldu. Tema Ormanı Ahmet Başkanımla beraber başlayan bir süreç. Çok kişinin bu alanda emeği var. Bugün farklı bir farkındalık için bir aradayız. Etrafımıza, çevremize, doğamıza hep beraber sahip çıkarsak mutlu olduğumuz bir ortamda yaşamamız mümkün. Bu görüntüde aslında insan oturmak da istemez. Şimdi biz beraberce bu kalabalıkla başkalarının kirlettiği bir ortamı temizlemek için çaba sarf ediyoruz. Oldukça kalabalık bir şekilde. Halbuki atmasak kirlenmeyecek. Yakın zamanda hemşerilerimden bol bol Bolu Belediye Başkanı gibi davranmama yönelik beklentilerini duyuyorum. Ama bizim birbirimize, şehrimize sahip çıkmamızın yolu ve yöntemi cezai uygulamalar olmamalı diye düşünüyorum. Ama arada da düşünmüyor değilim. Hani Bolu Belediye Başkanı mı doğru yapıyor, biz mi doğru yapıyoruz? Şu geldiğimiz nokta itibariyle hemşerilerimizden kuvvetli ricam. Bu şehir hepimizin, birbirlerimize karşı sorumluluğumuz var. Çok güzel alanlarımız var. Beraberce sevdiklerimizle vakit geçirebileceğimiz, güzel kalması sadece çöpümüzü o anda toplayıp poşetiyle beraber çöp kovasına gitmek kadar. Bunlar rüzgarla beraber dağıldığı anda toplaması daha zor hale geliyor. Tekrar altını çizerek ifade etmek istiyorum. Ben hemşerilerime inanıyorum. Hemşerilerime güveniyorum. İnşallah bu farkındalığı beraberce çoğaltacağız. Birbirimize, şehrimize, doğamıza hep beraber sahip çıkacağız.
Güzel bir alan. 170 dönüm gibi yeşil alanımız var. Şu anda aslında burada yapraklan olması lazım. Sonbahar olması lazım. Yaprakların döküldüğünü hissetmemiz lazım ki şöyle etrafa baktığımız zaman zaten her şeyi ifade ediyor. Her taraf çöp içinde. Dediğim gibi akşamcı arkadaşlarımız geliyorlar, oturuyorlar ya. Bir poşetten geliyorsan bir poşetten git, iki poşetten geliyorsan iki poşetten git. Çöpünü burada bırakma, burayı kirletme. Burada herkes gezebilsin, herkes spor yapabilsin, herkes yürüyüş yapabilsin. Ben bunu defalarca dile getirdim. Sosyal medyada olsun, bakanlıkta olsun, milletvekillerimiz olsun. Burayı Çorlu'muza, mahallemize kazandıralım. Böylesine güzel bir alan bakın inanın Çorlu'muzda yok. Yazık günah 70 dönüm ağaçlarımız kuruyor. Etraf zarar görüyor. Zaman zaman yanıyor. Bakımsızlıktan, ilgisizlikten bu hale geliyor. Biraz sonra daha yere gideceğiz. Orada kuruyan çam ağaçlarını göreceğiz. Orayla ilgili sana başkanım görüşmek istiyorum diye. Hastalıktan dolayı o ağaçları keselim ki diğerlerine bulaşmasın diye diyorum. Herkese kolaylıklar diyorum. İnşallah bir daha olmaz diyorum.
Ortayı yaptın, şeyi söylemek lazım. Bu alan Millet bahçesi olarak ilan edilmiş bir alan.
Evet.
Evet, Flora Bahçesi olarak ismi de var, evet.
Eğer yapacaklarsa yapsınlar, yapmayacaklarsa versinler, biz yapalım onları.
O kadar.
Farkında olursan duyarlı olursun, duyarlı olursan uyarırsın diye tüm halkımıza ve sevdiklerimize söylüyorum.
Güzel.
Firmamız olarak da çevreye ve insana çok önem veriyoruz ve farkındalık yaratmak için buradayız. Umarım çok faydalı bir proje olur herkes için.
İnşallah.
1992'de TEMA kurulduğundan sonra 2004 yılında burayı biz Altan Başkan'ın şeyiyle, girişimiyle tahsisini aldık. Ve ondan sonra burada 25 dönümlük alanı çevreledik ve TEMA Vakfı'nın Çorlu'daki bileşenleriyle birlikte burayı güzel bir inşa ettik. Çok güzel oldu. 2004'te yaptık orayı. Ne bileyim, o zamanlar daha coşkulu, daha güzel bir atmosfer vardı. İnsanlar çok ilgi gösteriyordu. Ama bu son zamanlarda artık nedense ekonomik durumlardan mı, hava şartlarından mı insanların ilgisi de azaldı. İnsanlar artık burayı ne bileyim bir mesire alanı değil de kaçıp stres atma alanı olarak belirlediler. İşte gördüğünüz gibi az önce buraları berbat vaziyette kirliydi. Burayı temiz gelip burada oturup eğlenenler, yiyip içenler ne varsa çöp möpü bırakıp gidiyorlar. Yani biz bir çevresi vakıf olarak üzülüyoruz böyle şeylere. Ama elimizden geldiği kadar yapmaya çalışıyoruz.